Evet dostlar, burası işte teraslama yaptığım yer. Tam 3 dönüm. Tamamen çakıldak ve yomra fındıkla diktik. Şu anda fidanlarımız tutmuş. Bundan sonraki süreçlerde bakacağız. Burada yaklaşık %24'lük bir eğim var. Böyle yukarıdan bakıyoruz ama çok dik gibi gözüküyor. Evet, burası da terasımızın başka bir basamağı. Şöyle düzgün bir şekilde çekmeye devam ediyorum. İkişer metre aralıklarla çakıl fındık ve yomra fındığı diktik. Gelişimlere bakacağız. Yapraklamış şu anda. Yeni yeni çıkmaya başlamış.